Ee, ben de e, şimdiye kadar bu hayal e, olayına e, çok gerçekçi bakıyordum. Yani cebimde on lira varsa e, on beş liralık şeye hiç bakmıyordum. O yüzden e, şimdiye kadar gerçekleştirdiğim hayal adı altındaki şeyler hep böyle gerçekçi şeyler oldu. E, bu yüzden e, bu gerçekleştirdiğimde gerekli e, ihtiyaç duyduğum hazzı veya mutluluğu hiçbir zaman alamadım. E, aslında buraya gelmeyecektim. E, arkadaşım Ceren sayesinde geldim. E, buraya geldiğim için de yeni bir hayal kurdum. E, sizle birlikte. Teşekkür ederim bu yüzden. Şimdiki hayalim, e, hayalini gerçekleştiren birinin hayalini gerçekleştirdiğine şahit olmak. O, o hazzı acaba hani benim aldığım şeyle onun aldığı şey arasındaki farkı anlamak istiyorum yani anlayabileceksem. Teşekkürler.